Çocuğa.
Kankacığım merhaba. İsim neydi?
Merhaba. Devran.
Devran, burada seni korkutan bir şey var mı?
Yo.
Hiçbir şeyden korkmuyor musun?
Acı biber işte.
Acı verdim. Tamam. Çevir kanka, şansına ne gelecek?
Bismillah.
Devran'ın şansına ne geliyor?
Acı gelmesin, acı gelmesin.
Kanka peruk tak, Ajdar şarkısı söyle. Sarışın, sarışın peruğunu alabilir miyiz?
Ajdar kim abi?
Sarı peruk.
Hayır. Dur saçlarımdan tut beni yerden sürükle.
Tamam mı? Dolu.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika şimdi. Saçlar. Bu ne abi? <laughs> Abi yapma gözünü seveyim.
Tam prodüksiyon kanka.
Şimdi saçlarımdan saçlarımdan tut beni yerden sürükle.
Bana doğru bir dön bakayım bir kanka.
Vur bana.
Bebeğim dediğim anda vur bana.
Sen mi bebeğim diyeceksin?
Yok sen diyeceksin. Diyebilirsin dede.
Saçlarımdan tut beni yerden sürükle bebeğim, vur bana.
<laughs> Vur vur vur, devam ettirebilirsin.
Vur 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 vur.
Ettirebilirsin.
Vur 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 vur.
Kardeşim teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Başka söylemek istediğin bir şey var mıydı?
Takip edin. Çocuğa. Çocuğa.
Çalış. <laughs>